Benim için bu akşam tarifsiz bir akşam. Çünkü on yıl önce, tam on yıl önce değil mi Mehmet, sevgili Mehmet Görenç? Tam on yıl önce iki bin on bir yılında buraya gelmiştim ve o zaman Bergama'nın romanını yazmak kararını vermiştik. O kadar etkileyiciydi ki gördüğüm antik şehir, olağanüstü bir yer ve burayı mutlaka yazmam gerekir dedim. Ve on yılın sonunda bugün artık elimizde kitabımızla buraya geldik ve artık yazılmış bir kitap var ve şu anda e, harıl harıl Türkiye'de on binlerce insan bu kitabı okuyor. Bu açıdan muhteşem, benim için muhteşem bir şey, olağanüstü bir şey. yirmi üç yıl önce, tam yirmi üç yıl önce yine böyle bir yaz günü Gaziantep'te, buradan binlerce, bin kilometre uzakta, binlerce değil, Fırat Nehri'nin kenarında bir seyahat yapıyordum. Ben Gaziantep doğumluyum. Fırat Nehri'ni görmüşsünüzdür, şahane bir nehirdir böyle yemyeşil, turkuaz rengi akar. E, ve birden sağ tarafta yıkıntılar gördüm, ören yerleri, sütun başları burada gördüğümüz gibi. Çok etkilendim. Ya burası neresi dedim, Allah'ım, nehrin kenarında ve bunlar benim hemşerilerim. O zamana kadar tarihle ilgili bilgilerim bize o ilkokulda öğretilen bilgilerdi. Alparslan bin yetmiş bir yılında bir cuma sabahı kefenini giyip, bin yetmiş bir yılı. Bildiğim buydu ve benim ülkemde tarih en önemli meseledir. Bütün siyasetçiler, özellikle sağ siyasetçiler, tarihimiz şanlı, tarihimiz şöyle böyle derler. Ama bu tarih onlar için sadece bin yılla sınırlıdır. Ve ben o kalıntıları görünce İstanbul'a döndüm. İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gittim. Rahmetli Ali Dinçoğlu vardı, profesör doktor. Hocam dedim, ben burayı yazmak istiyorum, bana anlatır mısınız? Benim tarihle tanışma serüvenim böyle başladı. Bu ülkedeki, bu ülkedeki, bu topraklardaki yeryüzünün en muhteşem, en olağanüstü, en zengin tarihiyle böyle tanıştım. Yazarak, okuyarak. Bugüne kadar Hititleri anlattım. Gaziantep'te Antik Kargamış'ı anlattım. Hititlerin başkenti Hattuşaş'ı anlattım. İstanbul'un tarihini anlattım. Fatih Sultan Mehmet'i anlattım. Mevlana'yı anlattım. Ve son olarak Pergamon'u ve Bergama'yı anlattım. Bu bir yazar olmanın ötesinde beni inanılmaz mutlu eden bir şey. Şu anda gerçekten çok yorgunum ama içimde öyle büyük bir huzur var ki. Bu topraklara karşı, bu muhteşem topraklara karşı, bu olağanüstü topraklara karşı görevini yerine getirmiş bir Türk'ün, bir dünya vatandaşının derin huzuru içerisindeyim. Bulunduğumuz yer inanılmaz bir yer arkadaşlar. Olağanüstü binlerce yıllık bir tarih.
Luviler, Hurriler, Hattiler, Hititler, Antik Yunan, Roma, Doğu Roma, olağanüstü böyle bir, böyle bir tarih yok. Peki biz bunun farkında mıyız? Bunun ne kadar ayırdındayız? Fransızlar, İngilizler, Almanlar on dokuzuncu yüzyılda kendilerine kök aramak için kendi soylarını royal, soylu bir tarihe bağlamak, soylu bir yere bağlamak için müzeler kurdular. Fransızlar Louvre'u kurdular. Napolyon Mısır'ı yağmaladı. İngilizler Mezopotamya'yı yağmaladı. Almanlar geç kalmıştı. Buraya geldiler ve burada Karl Humann diye bir yol mühendisi ilk kazıları yaptı. bin sekiz yüz yetmiş bir kaçak kazıydı ve kaç kazdığı belgeleri Almanya, Alman arkeolojisine gönderdi. Kotze gördü, görür görmez anladı. Bu dedi, evet bu dünyanın sekizinci harikası olan Pergamon altarı. İşte biz bununla yürüyebiliriz dedi ve geldiler. İzin istediler. Aldılar. Bizzat Abdülhamit'in emriyle aldılar. Satış sözleşmesi var. Satış sözleşmesi var. İngilizleri, Almanları, Fransızları emperyalist diye suçlayabiliriz. Çok kolay. Emperyalist, evet yağmaladılar. Yağmalamaya devam edecekler. Biz ne yaptık? Biz. Palavrayı bir tarafa bırakalım. Biz ne yaptık? Bugün ne yapıyoruz? Hasankeyf sular altında. Aloni sular altında. Biz ne yapıyoruz? bin yetmiş birde kefenini giydi. Peki bu ülkelerdeki iki yüz bin yıllık tarih, yüz doksan dokuz bin yıl nerede? Almanlar, Fransızlar, İngilizler oradan geldiler ve bunlara aldılar ve götürdüler. Ve bırakırsak götürmeyi devam ede, evet götürecekler. Bırakırsak Göbekli Tepe'yi de götürecekler. Bu ülkeyi yöneten zihniyet Yeni Kapı'da sekiz bin yıl önce çıkan tarihi eserlere çanak çömlek diyor hala. Put diyorlar, put. Muhteşem heykellere put diyorlar hala. Ama benim içim rahat. Yazdım. Beş roman yazdım ve yazmaya devam edeceğim. Anlatmaya devam edeceğim. Her yeri, Pergamon'u, Nemrut Dağı'nı, Urfa Göbekli Tepe'yi, Efes'i yazacağım. Çünkü ben bu topraklarda doğmuş şanslı bir insanım, şanslı bir yazarım. Dünya vatandaşıyım ben. Amerikalı dünya vatandaşı değil. İngiliz de dünya vatandaşı değil. Alman da dünya vatandaşı değil. Bu topraklarda bu tapınağı yapanlar, aşağıda Zeus sunağını yapanlar, o dik tiyatroyu yapanlar, Dionysos tiyatrosunu yapanlar, Kızıl Avlu'yu yapanlar, Asklepion'u yapanlar, onlar, onların mirasçısıyım ben.
Osmanlı'nın da mirasçısıyım, Selçuklu'nun da mirasçısıyım. Ve onların mirasçısı olduğum için yıkılmayan binlerce yıldır duran bu eserleri yapan o insanların, o büyük insanların mirasçısı olduğum için o güçle, o inançla yazmaya devam edeceğim. Yaşadığım sürece. Bu romanı yazarken Bergama'da eski belediye başkanımız sevgili Mehmet Gönenç her zaman yanımdaydı. Bülent Türkmen, UNESCO temsilcisi ne yazık ki belediye tarafından işten çıkarıldı. O her zaman yanımdaydı. Berlin'de pek çok dost yanımdaydı ve bana destek verdiler. Ve yalnız olmadığımı biliyorum. Bugün sevgili Tunç Soyer ilk andan itibaren benim yanımda oldu. İlk andan itibaren bu kitabı tanıtmak ve bu bölgedeki bütün kültürlere sahip çıkmak için her türlü desteğini benden esirgemedi. Onlara teşekkürü bir borç bilirim. Ve bütün Bergamalılara teşekkürü bir borç bilirim. Çünkü her geldiğimde beni bağırlarına bastılar. En iyi şekilde ağırladılar. Onlara da teşekkür bir borç biliyorum. Bizim Türkçemizde çok güzel bir laf vardır. Doğduğun yer değil, doyduğun yer derler. Biz yazarlar bunu şöyle çeviriyoruz. Doğduğun yer değil, yazdığın yer. Ben artık kendimi Bergamalı hissediyorum. Çok teşekkürler, sevgiler, saygılar. Geldiğiniz için hepinize gönül dolusu teşekkürler sunuyorum.